Merhaba, iki K Welding ailesinin pozisyoner gruplarında eksenel tip olan modelleri size tanıtmak için bulunmaktayız. Ürünlerimiz üç yüz kilo kapasiteden on ton kapasiteye kadar modellerimizde farklılık gösterebilmektedir. Ürünlerimiz iki eksende hareket edebilmektedir. Yukarı ve aşağı olarak farklı açılara sahip modeller bulunmaktadır. Kimi modellerimiz doksan dereceye kadar, kimi modellerimiz ise yüz otuz beş dereceye kadar açı alabilmektedir. Pozisyoner ürünlerimizde döner tabloya direkt şase kablolarını gönderebilmek için, şase akımları gönderebilmek için burada bir şase konnektörümüz mevcut. Ayrıca kaynak makinelerinin torçlarına start stop verebilmek için bir, e, tetik uçlarımız mevcut. Buradan, e, kuru kontak alarak kaynak makinelerine start stop verebilirsiniz. Bu sayede döner tablo döndüğü sürece kaynak makinesi de start alabilir.